Neler söyleyeceksiniz?
Gündem ne, iddia ne, iddia kim yapmış? Gerçekten biz şaşırıyoruz. Bu yine bir dezenformasyon bir parçası. ASELSAN, malumunuz Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nın çoğunluk hissesi sahip olduğu bir şirket. %25'i halka açık bir şirket. Diğeri vakfımızın şirketi. Büyük savunma sanayi şirketlerimizin çoğu ASELSAN, Havelsan, Roketsan, bunların büyük hisseleri Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na ait. Ve ASELSAN'ın olsun, TUSAŞ'ın olsun, Havelsan'ın olsun çeşitli ülkelerde, çeşitli ülkemizde de ortaklıkları ve alt şirketleri var. Durum bu. Yani bu açıklamayı yapma gereği bile bana biraz tuhaf geldi. Tabii ki bir de şunu unutmamak lazım. ASELSAN borsaya halka açık bir şirket. Şirket hakkında yapılacak herhangi bir spekülasyon da gerçekten çok önemli ve ciddi sonuçları olur. Zaten kamuyu aydınlatma platformuna ASELSAN herhangi bir hareketi bildirmek durumunda yasal olarak da. Bu dezenformasyon meselesi gerçekten savunma sanayi konusunda da lütfen siyasete alet edilmesin, kaç kere söyledik. Biz yolumuza devam ediyoruz. Şirketlerimiz teknoloji alanında, savunma sanayi alanında çalışmalara devam ediyorlar. Bu arada tabii ki ortaklıklar yapıyorlar, çeşitli alt şirketler kuruyorlar, çeşitli ülkeler yapılanmalar devam ediyor. Bir normal profesyonel şirketlerin çalışması gerektiği gibi çalışıyorlar. Bu konuda söyleyeceklerimiz bunlar.
Başkanım, bir de sanayi kuruluşları, biz sabah itibariyle geldik buraya. Belki bu kurumlarla bugüne kadar hiç çalışmamış olanlar paydaş olabilmek için neler gerektiğini bu masalarda öğrendiler.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'de sanayi ve teknoloji buluşmaları devam ediyor.
Evet.
Özellikle hem sizin uhdenizde sizlerin temsil etmiş olduğu kurumlarda hem de vakıf şirketleriyle iletişim kuruyorlar. Ne kadar devam edecek bu? Nasıl gidiyor? Sonuçları neler?
Bu sürekli devam edecek. Çok çeşitli illere gittik ve gitmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin bütün kabiliyetlerinin bu sanayi ve teknoloji yolculuğumuzda, ileri teknolojiler yolculuğumuzda masada olması gerekiyor ve geniş bir sanayi altyapımızın savunma sanayi özelinde yapacağı katkılar da çok önemli. Onun için kabiliyetleri yerinde tespit etmek, yerinde görmek, onlarla beraber belirli hedeflere doğru yürümek ve teknoloji derinliğimizi, yeni buluşları, inovatif yaklaşımları hep beraber hayata geçirmek durumundayız. Bu bir anlamda Türkiye'nin bir yolculuğu, bir huruç harekatı. Bunda da bütün varlığımız, bütün kabiliyetlerimizin masada ve alanda olması gerekiyor. Onun için geniş ölçüde bir tarama yapıp şirketlerimizle el ele çalışıp olası bütün kabiliyetleri Mümkün olan en ileri seviyede desteklemek, hayata geçirmek ve kullanmak istiyoruz. Bu tabii sadece sanayi buluşması olmuyor. Aynı zamanda gittiğimiz yerlerde üniversitelerimize, gençlerimizle de buluşuyoruz. 7'den 77'ye bütün insan kaynağımızın bu konuda yetkinliklerini ortaya koyması gerekiyor. Ve bunu koyduğumuzda da çok daha güzel işler yapacağımıza inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.